İnek İnci. Mavi Göl Ormanı'ndaki bütün hayvanlar düzenlenecek olan uçurtma şenliği için hazırlık yapıyormuş. Küçük inek İnci babasıyla çok güzel bir uçurtma yapmış. İnci heyecandan yerinde duramıyor ve şenlik gününün gelmesini bekliyormuş. Nihayet sabırsızlıkla beklediği gün gelmiş. İnci uçurtmasını da alıp evinin yakındaki tepeye doğru koşmuş. Bütün orman sakinleri aynı heyecanla tepede buluşmuşlar. Herkes bir an önce uçurtmasını uçurmak istiyormuş. İnci de ipini eline dolamış ve uçurtmasını rüzgara bırakmış. Uçurtması havada süzüldükçe İnci'nin içini kocaman bir mutluluk hissi kaplamış. İnci gökyüzünde süzülen uçurtmasını gururla izlerken bir anda rüzgar çıkmış ve uçurtmayı ağaca sürüklemiş. Uçurtma ağacın dalında takılmış. Korku ile olan biteni izleyen İnci ne yapacağını bilememiş. Uçurtmasına zarar gelmesini istemiyormuş. Yerden bir taş alıp ağacın dalına fırlatmış. Ama uçurtmayı düşürememiş. İnci korku içinde Bayan Karga'dan yardım istemeye karar vermiş. Bayan Karga hemen ağaca uçmuş ve uçurtmayı alıp İnci'ye vermiş. Bayan Karga'ya teşekkür eden İnci uçurtmasını alıp kırlara gitmiş. Çiçeklerin arasında uçurtmasını uçurmuş. Artık İnci de kendini en az uçurtması kadar özgür hissediyormuş.